Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Yasemin. Ee, Amerika'da yaşıyorum ve bu videoda ilk host ailem hakkında konuşacağım. Amerika geldiğimde ilk e, geldiğim host aile. E, bu aileyle ben sadece bir ay yaşadım. O yüzden diğer videolarımda çok fazla bahsetmemiştim. Yani çok kısa bahsettiysem bahsettim. E, diğer e, videomu izleyip geldiyseniz bu videoya e, Yunan aileyi anlatmıştım. Onlar gibi kötü değillerdi. Yani bunlar sadece böyle sırf sohbet olsun diye anlatacağım. Çok kötü, kötü olan şeyler gerçekten küçük şeylerdi. Şimdi bu aile e, İtalyandı. E, kadının annesi e, Almandı, babası İtalyandı. Adamın da e, annesi full İtalyan, babası yarı e, İngiliz, yarı İtalyandı. Kadının ailesi tam böyle çok cinsti gerçekten. Kadın zaten e, kadının annesi işte Alman. O Alman olan anne gerçekten tam böyle aşırı soğuk, tam gıcık bir tipti. Babası da tam böyle hiçbir şeyi beğenmeyen <laughs> şey bir tipti yani. Gerçekten İtalyanlar böyle sıcak falan olur ya. Gerçekten ben hayatımda hiç öyle İtalyan görmedim. Ben sanki çok, çok hayatım İtalyanlarla geçmiş gibi de neyse. Aşırı soğuk bir adamdı, böyle çok cinsti falan. Adamın zaten tipi falan da tam şeye benziyordu. <laughs> Neydi o en, en son babalar duyar mıydı? Ne o Kadir vardı ya. Aynı ona benziyordu, onun yaşlı hali. Saçma bir hiç İtalyan'a benzemiyordu gerçekten. İtalyanla alakası yoktu hiç. Ne tipi olsun ne karakteri olsun falan. Ama bir şey beğenmeyen falan cins bir tipti. Bu anne de böyle sürekli e, ailesiyle falan konuşurken sürekli kendini böyle beğendirmeye falan çalışıyordu. Ben bu arada böyle full dedikodu yapacağım yani böyle şey. <laughs> Sonra demeyin ne alakanın neden konuşuyorsun öyle falan diye. Gerçekten full dedikodu olacak bu video. İşte kadın e, ne zaman babasıyla falan konuşsa böyle suratında hissediyordum onu. Lütfen baba be, beğen benim yaptığım bir şeyi falan gibi geliyordu. Adamın ailesi de, host babanın ailesi de gerçekten tam e, mükemmel mükemmel ötesi insanlardı gerçekten. Zaten an, adamın annesine ben aşık oldum. <laughs> Vallahi gerçekten kadına böyle aşkla bakıyordum. <laughs> Dünyanın en iyi insanlarından biriydi böyle gerçekten. Hem e, çok yardımsever bir insandı. Hem bana karşı da çok yardım etmeye falan çalıştı. Kendi çocuğuna falan da zaten torunlar konusunda falan da çok yardım etmeye çalışıyordu. Gerçekten tam mükemmel bir insandı yani. Baba da aynı, adamın işte babası da aynı şekilde böyle çok yardımsever falan bir insan. Çok nazik insanlardı. Ee, hosta, host baba da e, genel olarak böyle yüzde doksan böyle çok iyiydi. Böyle çok güler yüzlü falan şey bir insan, nazik bir insandı. Kadın da aynı şekilde naziklerdi. O da öyle şeydi. Ama kadın birazcık e, karakter olarak bana benziyordu. <laughs> O yüzden sevmedim. O böyle somurtkan falan bir tipti. E, genel olarak böyle gülüşleri falan hep fake'ti yani. Gerçekten e, hiç hissetmiyordum onun gerçekten güldüğünü. Annem bu arada tam balık burcuydu.
Böyle sinsiliğini falan hissediyordum yani kadının. Neyse ben ilk gittiğimde işte e, ilk gittiğimde kadın çalışıyordu ben gittiğim gün. E, babaanneyle baba işte beni aldılar falan. Ba- baba aldı gerçi daha doğrusu. Babaanne de evdeydi işte, bebeğe bakıyordu o gün, e, kadın o evde olmadığı için falan. Babaanneyi çağırmışlardı işte yardım etsin falan diye. Babaanne zaten aşırı dünyanın en tatlı insanı falan. Şey sürekli böyle bana, <laughs> ben zaten hiçbir şey anlamıyorum. Sürekli bana hikayeler falan anlatıyordu. Ailesini falan anlatıyor işte, bilmem ne, geçmişte işte arkadaşları falan varmış işte geçmişte Amerika'ya gelen, ilk başta nasıl zor olduğunu falan anlatıyor işte. Gaz falan veriyordu işte, yapabilirsin falan bilmem ne, korkma işte. Sürekli öyle bir şeyler öğretmeye çalışıyordu bebekle alakalı, işte yardımcı olmaya falan çalışıyordu. Sonra akşama doğru anne geldi işte işten. Bu arada ikisi de e, şeyde finansçılardı. İkisi de zaten bayağı iyi kazanıyorlardı. Bayağı iyi yerlerde çalışıyorlardı işte, zaten çok üst seviye yönetici falandılar. Çok fazla yaşları falan yoktu aslında. Kaç otuz, otuz üç, otuz dört, otuz beş falan o civarlarda falan bir şeydi de. Gerçekten çok iyi kazanıyorlar. Zaten evleri şey dört milyon dolar falandı. Hatta ben onu görünce böyle gözlerim açıldı. <laughs> Bu arada Amerika'da şey var. White Page diye bir tane site var. Oradan böyle isimlerin bir e, Amerika'da yaşayan insanların isimlerini falan yazınca, bir de yanına işte yaşadığı eyalet ya da yaşadığı şehrin ismini yazınca direkt ev adreslerini falan bulabiliyorsunuz. Ben bunu bütün e, host ailelere yapıyordum işte, direkt konuşmaya başlıyordum. Direkt hemen yazıyordum, oradan evlerine falan bakıyordum. <laughs> Bu aile dört milyon dolarlık evi görünce beni çok etkilemişti. <laughs> Neyse işte e, sonra kadın o gün eve geldi. Ama kadın böyle gerçekten her şey aşırı fake'ti ya. Şey ben gerçekten dalga geçtiğini falan düşündüm. Bir, bir şey oldu hatırlamıyorum. Ne, ne söyledi, zaten çok hızlı konuşuyorlardı. Ben çok fazla anlamıyordum. Bir tek işte babaanne çok yavaş konuşuyordu ben anlayayım diye. Bir tek onu anlıyordum. Neyse sonra bir şey oldu. Adam bir şey falan söyledi kadına. Sonra kadın gülmeye başladı ama kadının gülüşü şöyle ha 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 ha. <laughs> Ben bir anda böyle bir gülesim geldi. Ben zannettim gerçekten şakasına gülüyor. Öyle hani şey yaparsın ya dalgasına gülüyormuşum gibi, hani hani komik bir şey söylemedim de ben dalgasına gülüyorum şey yapıyor gibi zannettim. Sonra baktım kadın gerçekten gülüyor öyle. Kadın gülüşü bile fake. <laughs> Sonra neyse ben tam bu arada bir insanı böyle baştan ya çok şey başlarım, olumlu başlarım ya da olumsuz başlarım. Ben o kadına hep olumsuz başladım. Gerçekten ha, bazen hakkını yediğim de olmuştur. Bazen de ama gerçekten doğru, doğru çıktı bakınca. Sinsi çıktı yani. Neyse e, böyle işte sonra ilk geldiğinde böyle sarıldık güya işte fake fake. Sanki babamın oğluymuş gibi böyle sarıldım herkese.
Sonra işte neyse bu ilk günler falan böyle geçti. Ha, ilk günlere şey hiç unutmuyorum ya. Ben zaten ilk günlerde böyle kendimi şey gibi hissediyorum. Gerçekten hiç bir şey anlamıyorum. Tam kendimi salak gibi hissettim böyle. Ben ne yapıyorum, ne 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 yaptım falan anlayamadım böyle. Tam salak gibi oldum. Ne bileyim böyle kaç on beş on altı saatlik uçuştan falan geldim. Bir anda çocuk falan bakmaya başladım. Ne oldum şaşırdım ben gerçekten. Böyle saçma, sanki hayal aleminde yaşıyormuşum gibi geldi. Sonra neyse bir gün işte şey, bu baktığım çocuklar da biri on aylık, biri üç yaşında iki tane kızdı. Kız normalde büyük olan şeyde okuldaydı. Ben e, bebeğe bakıyordum işte bütün gün. Sadece çocuk okuldan geliyordu. iki saat falan onları beraber bakıyordum. Sonra e, bu bebeğin işte öğlen uyku saatinden sonra yumurta yemesi gerekiyordu. Yumurta yapmayı gösterecek kadın bana. Benim valla ben normalde yemek falan yapan bir insanım. Öyle şey de değilim. Elimden gelmeyen falan bir şey de yok. Ben bir an böyle salak oldum her şey. Kadın da böyle şey somurtkan falan bir insan dedim ya. İşte gel hani beraber yapalım göstereyim sana falan dedim. Aslında böyle şeyleri konuşmaları falan hani şey değil. E, kötü davranmıyor. Ama aynı zamanda bakınca da böyle kendimi kötü hissediyorum. Ben zaten şey dört milyonluk evde falan yaşayınca da kendimi ezik hissetmeye başladım aşırı. Bunlara karşı yani işte. Sonra e, kadınla işte şey yapıyoruz, yumurta yapıyoruz. Ben yumurtayı böyle <laughs> ne yapacağımı şaşırdım. Böyle tavaya bakıyorum, çırpılmış yumurta yapıyorduk işte. Onu gösteriyor. Yani çırpılmış yumurta yapmayı öğreniyorum. Neyse onu yaparken e, yumurtayı çırptım şeyde. Ama yaparken de böyle elim ayağıma dolaştı zaten benim kadın izlediği için. Kadın da böyle şey hani bir yandan telefona bakıyor, bir yandan izliyor. Şey tam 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 kendim böyle ha, hanımım ne yapayım hanımım. <laughs> Ben öyle bir modda hissettim böyle kadının bakışlarından falan da. Tam kendimi böyle şey vallahi harbiden çok kötü hissetmiştim o gün. İşte gerçekten alışamadım da bir anda hani çok saçma, bilmiyorum yani şu an gerçekten tarif edemiyorum. Ah, neyse. Orada işte kendimi çok kötü hissettim ben. Böyle ne yapacağım falan da şaşırdım. Şey yapıyordum mesela işte yumurtayı çırptım. Şeyle çatalla çırptım. Ha, çatalla işte karıştırmaya falan çalıştım. Normalde ta- biliyorum yani tavaya çatal değmez. Kadın dedi biz yalnız çatal değdirmiyoruz falan böyle. Kadın böyle daha üstten bakıyormuş gibi hissediyordum. Yani diğer adamda mesela onu hissetmiyordum. Ailesinde falan da hissetmiyordum. Ama o, o kadının ailesinde de kadında da onu hissediyordum yani bu üstten bakışı. Gerçi zaten bir de şey kadının ailesi çok aşırı zengin falan değildi. Adamın ailesi daha zengindi. Belki hani o, o da e, daha şeyden falan geldiği için belki genellikle zaten öyle daha düşük yerlerden gelen insanlar daha fazla ezikler başka insanları. Belki o yüzden diye düşünüyorum. Hani çok böyle spesifik bir şekilde beni aşağılamadı hiçbir zaman. Ama her zaman böyle bakışlarında onu hissettim. Bilmiyorum yani. Hani şey olsa hani benim kendimi ezik görmem sebebiyle öyle olduğunu düşünsem diğerlerine neden hissetmedim? O, o da değişik.
O yüzden yani neyse. O gün öyle saçma sapan her şeyi saçma sapan yaptım. Sonra neyse o, o evde bu arada şeydi. Ev çok pisti gerçekten. Ev zaten aşırı saray gibi bir evdi böyle. E, yedi odalı, büyük. Ben zaten ilk bir hafta falan zaten alışamadım evde. Nerede ne bulamadım. <laughs> Gerçekten saray gibiydi. Sonra neyse. Bu evde saçma sapan iki haftada bir iki tane temizlikçi geliyor. Onlar da uyduruk yapıyor, kaçıyor. Ev zaten çok pisti yani. Bir de o evde de çocuk falan şey bebek zaten on, on, on aylık on bir aylık bebek. Şey sürekli yerde dolanıyor falan. İnsan bebeği için o kadar temizlik şey yapar yani. Hiç umursamıyorlardı o tarz şeyleri. Neyse bu, bu arada şöyle bir şey oldu. Bunlar işte yeni taşınmıştı o yedi odalı eve. Normalde işte daha şehir şehirde e, şeyde yaşıyorlardı. E, daha e, New Jersey'nin şehir kısmında yaşıyorlardı. Ondan sonra bu şehirden e, sırf işte e, au pair falan almak için ya da bakıcı almak için falan işte e, daha büyük bir eve taşınmaya karar vermişler. İşte çocuklar normalde her gün şeye gidiyormuş, daycare'e gidiyormuş. Daha bebeği falan da zaten burada veriyorlar şeye, daycare'e. Ama bunlar işte onu istemedikleri için e, böyle daha büyük eve çıkma kararı almışlar falan. Bu eve işte yeni taşımışlar. Daha ben işte kaçta Kasım'da falan geldim. Onlar da Eylül'de taşınmışlar. Her şey her, her yer her yerdeydi yani çoğunlukla böyle. Her şey tamamen e, yerine yerleşmemişti. Neyse bunların da bu evde bu arada hani eski bir evde. Zaten Amerika'da çoğunlukla evler eski oluyor. Ee, onların da ebeveyn banyosu şeymiş, eskiymiş bayağı. Bunlar da işte değiştirmek istiyormuş. Bana bu arada gelmeden önce bunu hiç söylememişlerdi yani öyle şey olduğunu. De, sonra geldikten sonra ben öğrendim. Bir tane işte bana verecekleri banyoyu biz onlarla birlikte paylaşacakmışız. İşte iki üç ay içerisinde o şey yapılacakmış. O sürece başlamışlardı zaten e, yapma sürecine de. Sonuç olarak ben iki üç ay onlarla şey e, aynı şeyi kullanmak zorundaydım. Bir ay, bir ay kaldım zaten onlarda da. O bir ay içerisinde zaten sürekli onlarla aynı tuvalet kullandık. Tuvalet zaten pisti. İşte bir de mesela saçmalık oluyordu. Bir tane tuvalet var. E, sabah kim banyo yapacak, kim ne şey yapacak belli değil yani. Sürekli kovalanmaç oynuyorduk. Kim kim kapacak tuvaleti diye. <laughs> Yani tuvalet dedim, banyo. Normalde bu programda şey ayrı bir tuvalet vermeleri gerekiyor. Yani anca şeyle falan paylaşabilirsin. Çocuklarla falan paylaşabilirsin tuvaleti. Bunlar bana kullandırdılar yani onlarla birlikte tuvaleti. Ondan sonra bir de şey olmuştu. Bak bu şey gelince aklıma geldi. Ee, kurallara riayet etmeme konusunda. Normalde şey e, au pair'ler işte kırk beş saate kadar çalışabiliyor maksimum. Bunların böyle çalışma saati şeydi. Daha ben gelmeden önce kırk dört saatti. Tam böyle ayarlamışlar işte tam kırk dört saat ihtiyaçları var falan diye. Ben özellikle sordum. Çünkü ben şeye gitmek istemiyordum. Böyle kırk beş saat e, kırk beş saat veriyorlar ya. O kırk beş saati dolu dolu kullan- kullanmak isteyen birine gitmek istemiyordum. O bana daha şey geliyordu yani. Zaten genellikle öyle kullanmak isteyen aileler daha e, böyle nasıl daha fazla kullanabilirim seni diye bakıyor. O, o benim için böyle bir biraz belirleyici olmuştu o şeyde, hatta e, e, özellikle sormuştum yani aileye kesin olarak kırk dört saat mi çalışacağım falan diye.
Ondan sonra ben geldikten bir hafta sonra bir baktım benim o saati değiştirdiler kırk beş saat olarak. Oradan ben, oradan da zaten ben bir gıcık kaptım. Ama zaten bizim e, ailenin bu değişme e, sebebi şeydi. Bu e, ailenin e, büyük çocuğu çok kıskançtı. Yani kardeşini işte çok kıskanıyordu. Ben de zaten daha önce iki çocukla falan hiç e, bir deneyimim falan yoktu. Ben ikisiyle birlikte kalınca ben aşırı panik falan bir insanım. Zaten sürekli böyle aşırı şey halindeydim. E, panik halindeydim. Ne yapacağımı şaşırıyordum yani. O iki, bütün gün mesela bebeğe bakıyordum, hiçbir şey yok. Bebek zaten gerçekten tam bir melek gibiydi. Tam böyle sarışın pamuk gibi falan bir çocuktu. Aşırı tatlıydı. Bir de böyle aşırı sürekli gülen, böyle çok nadiren ağlayan falan bir çocuktu. Yani süper bir çocuktu gerçekten. Ee, onlarken işte bütün gün çok süper geçiyordu. Sonra o büyük çocuk bir geliyordu. Aha. Bitti yani gerçekten her şey. Sürekli işte mesela bebek de hani onu zaten ablası olduğu için sürekli onunla falan şey geçirmek istiyor, vakit geçirmek istiyor. O ne yapıyorsa onunla birlikte bir şeyler yapmaya çalışıyor. Büyük çocuk onu istemiyor hiçbir yerde. Geliyor mesela vuruyor muruyor işte, sürekli bebeği korumak zorundaymışım gibi hissediyordum. Zaten hissediyordum değil de korumak zorundaydım yani. İşte ebeveynleri de mesela çok fazla takmıyordu bunu. Mesela bebeği salıyorlardı yere. Bebek orada kafasını mafasını falan vursa ya da emeklerken mesela direkt kafasını böyle yere falan şey yapıyordu. Bir anda yorulup bırakıyordu. Öyle bir şekilde bir yerde bir yerini vursa yani bana kalacak her şey. Onlar mesela bunları umursamıyordu. Öyle kendileri bırakıyordu bebeği şeyi. Büyük çocukla falan ilgileniyordu, ilgileniyorlardı bazen. Ben mesela öyle bir şey yapamazdım. Zaten o yüzden de ilerlemeyeceği belliydi bu aileyle. Ama işte ben bir yandan hani düşündüm, şimdi dedim daha kötü bir aile bulursam ne olacak? Ehliyet falan almamıştım daha zaten. Daha işte geldiğimde banka hesabı falan açmaya çalıştık. Daha onu bekliyordum işte açılmasını. Sonra S S N falan da işte başvurmuştuk. Onu da bekliyorduk. Onlar daha olmadan yani ben ehliyet alamayacaktım. Ehliyeti de alamadan gitmek istemiyordum. Sonra ben kafamda işte dedim hani bu şey bir şekilde dayanacaksam dayanayım. Ondan sonra işte bir ikinci, üçüncü ay falan işte değiştiririm aileyi. Ama öyle olmadı. <laughs> Zaten ben işte ilk hafta zaten işte şeyle falan geçti. Üç, üç, iki buçuk gün falan zaten şeydeydim. Oryantasyondaydım. Sonra işte zaten iki üç günde onlarla geçti ama onların evinde zaten oryantasyon vardı. Tam çalışmaya başlamadım yani direkt. Sonra ikinci hafta ben yalnız kalınca bir öyle zort oldum. <laughs> Dedim ben bunlarla yapamayacağım yani gerçekten tam korku filmi gibiydi benim için. Sürekli böyle şey bir yandan büyük çocuk bir yere kaçmak istiyor. Bir yandan bebek kaçmaya çalışıyor. Bir yandan birbirine vurmaya falan çalışıyor. Sürekli böyle bir şey halindeydim. Sonra şey bir de bunlar şey de izin vermiyorlardı. İşte büyük çocuğa televizyon falan vermeye falan da izin vermiyorlardı. Ama bana izin vermiyorlardı. Yani kendileri şey hafta sonları falan sürekli izliyorlar beraber çocuklarla. Benim çalışma sürem bittikten sonra kendileri de yine akşamüstü falan video izliyorlardı. Televizyonda izliyorlardı çocuklarla. Sadece bana özel, ben çalışırken video yok, şey yok, televizyon yok. İnsan biraz alışmaya çalışırken yani verir izin.
Neyse, onlara da gıcık oldum öyle. Sonra zaten baktım bu bunlarla benim hiçbir şeyim olmayacak. Sonra bak şeyi unuttum ben. Ben normalde bunu, bu büyük çocuğu işte sürekli okula götürüp getirecektim. Ee, bunlar bir de au pair'e araba vereceğiz demişlerdi. Abi ben zaten o ikinci hafta çalışma şeyine ben de Türkiye'deyken hiç çalışmamıştım. Bir anda kırk beş saat çalışma şeyine girince, temposuna girince, bir de çocuklarla da baş edemeyince bir anda ben zaten tamamen kötü moda girdim böyle. Bir anda ne yapıyorum ben kafasına girdim. Gerçekten çok zordu o dönem. İşte ailem falan da özlüyorum. Gerçekten kendimi çok ezik hissediyordum orada, böyle dört milyon dolarlık evde gariban gibi hissediyordum. Gerçekten garibandım yani dört milyonluk evde ben. <laughs> Bütün böbrekleri falan satsam dört milyon dolar çıkmaz. <laughs> Neyse. Sonra işte babayla biz bir kere araba sürmeye çıktık ama benim, benim şey modum kötüyken ben her şeyi kötü yapıyorum. Gerçekten beynimi alıyorlar sanki. O yüzden zaten çok fazla böyle moralim bozukken falan araba sürmemeye falan da dikkat ediyorum ben. Ee, ama oradaki zaten sürmek zorundaydım işte. Baba görmek istedi işte nasıl sürüyorum falan bilmem ne. Ben o gün neredeyse böyle şey arka şey gitmiştik işte bir tane markete gitmiştik öyle e, sırf sürmemi görsün diye de. Sonra dönerken ben markette park ettikten sonra geri giderken birisi de işte şey tam arabanın arkasından geçiyordu. Ben bir anda tam şey arkaya doğru giderken bir anda durdum zaten de neredeyse vuracaktım yani birine. Sonra bunlar dedi işte sana şey ders aldıracağız. Bu arada tam kötü de değillerdi yani şey ders mers aldıracağız dediler mesela. Onları da zorunda değillerdi. Direkt yani şey yapabilirlerdi. Ee, bye bye diyebilirlerdi. Bir tık yani çabaladılar hani şey alışabilmem için de. Bu arada zaten bu aileyi ben şey olarak söylemiyorum. Zaten sırf boş konuşmak için anlatıyorum yani. Diğer aile gibi kötü değillerdi. Sonra e, dediler işte sana ders aldıracağız bir iki tane. Sonra işte kullanabilirsin arabayı. Ama bu arada şey de e, demin dediğim gibi işte araba vereceğiz demişlerdi sana şey e, ayrı bir tane. Baktım evde sadece bir tane araba var. Herkes bir tane <laughs> arabayı sürecek. Şey dediler işte sonra şey yaptıktan sonra iki hafta içerisinde bir tane başka araba alacağız falan dediler. Yine iki araba yani yine şey bana ayrı araba vermiş olmuyorlardı. Yani bu yüzden e, gerçekten aileler yalan söyleyebiliyor. Böyle işte hem benim aileyle anlaşa şey çocuklarla anlaşamamam hem de bir de ben ilk hafta gittim mesela çocuklar da işte bu iki üç gün oryantasyon oluyor ya. Bir de hafta sonu falan girdi araya. Ben sürekli çocuklarla böyle şey yapmaya çalıştım. Ee, çocuklara alışmaya falan çalıştım. İşte çocuklar da bana alışsın diye çabaladım. Normal benim orada oturmam falan zorunlu değildi. Ben sürekli işte gittim onlarla çalışmadığım zamanlarda da sürekli gidiyordum onlarla oturuyordum falan. Boş televizyon, televizyon falan izliyorduk. O şey de neydi? Ee, büyük çocuk da çok böyle şey, çok böyle sarılmayı, dokunmayı falan seven bir tipti işte. Sürekli öyle giriyordu öyle şey e, yanıma. Böyle sarılıyordu, marılıyordu, beraber izliyorduk falan. Bunların böyle bayağı hoşuna gitti o bu durum falan. Ama sonra ben ikinci haftadan sonra baktım ben onlarla durduktan sonra gidiyorum odama sadece uyuyorum yani bana hiçbir özel hiçbir zaman kalmıyordu. Ben de ondan sonra baktım her bütün off olduğum zamanlarda gittim odama yani.
Sonra bunlar bundan da hoşlanmadı. Direkt böyle mutsuz oluyordu kadın resmen gidince ben. Bu kadar e, çok fazla aile gibi olmamızı istiyorsan bana ailenmişim gibi para ver. Ona göre davranayım ben de. Bu aile burada ekstra para falan vermiyordu yani. Düz iki yüz dolardı şeyin ücretim. Her, her ailede olduğu gibi yani. Bu kadar zenginliğe rağmen iki yüz dolardı. Ondan sonra bunlar bu, bu aile işte bundan da rahatsız olmaya başladı ben sürekli odama gidince. Ben de zaten artık salladım yani, gittiği yere kadar gitsin modundaydım. Ama zaten ben şeye de alışmamıştım gerçekten. Ee, başkasının evinde yaşamaya, bir de onlar da zaten ilk defa bunu deneyimliyorlardı. Bence onlar da yani çok fazla şey değillerdi bu konuda. Yardımcı olmuyorlardı yani. Bir kere mesela baba iyi falan dedim. Bir kere beni bir bozdu. Şeyde ee, bo- boş sohbet ediyorduk bu arada. İşte şeyde ne, ne, ne yemek istersin falan, akşam yemeklerinde ne, nasıl besleniyorsun bilmem ne falanlardan bahsediyorduk işte markete gitmek için. Ondan sonra ben de dedim şey, e, sırf ama laf olsun diye söylüyorum yani. Dedim ben işte şey akşam yemeklerini hep annem yapıyordu, ona alıştım falan dedim. Adam bana böyle ciddi bir şekilde dedi, ama burada annen yok dedi. <laughs> Dedim sağ, sağ ol abi. Teşekkür ederim bu bilgi için. Ben işte böyle ayrıntılara bakınca gerçekten herkes kötü anasını satayım. <laughs> Neyse. Ee, bu ikinci hafta bittikten sonra zaten aile işte çağırdı beni konuşmaya.